Kız! Ne bakmıyorsun yüzüme?
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapayım? Çiçeklerini temizliyorum kurularına.
Ha, boş ver, o dökülür.
He.
Buralarda kiralık ev var mı?
Yok. Nerede? Ben de arıyorum.
Ben de nerede diye sana soruyorum işte.
Ben de yok diyorum, bilmiyorum. Buralarda yok kiralık.
Hiç yok mu?
Yok.
Abi bu koskoca İstanbul'da şimdi kiralık ev yok mu?
Yok. Kiralık kalmamış.
Niye?
Ne bileyim, herkes tuttuğunu hemen, bulduğunu tutuyor hemen, bırakmıyor.
Vallahi millet bulduğunu tutuyor hemen. Vallahi doğru diyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Hiç açıkta <laughs> gezmiyor.
Allah.
Hep. Senin evin nerede?
Benim evim burada.
Burası he mi?
Aynen burası. Bak, Pembe Sultan'ın köşkü.
Hmm, maşallah. Pembe Sultan'ın köşkü. Kim o sultan, tanıyor mu?
Ben.
Çok sultanlar var bu ara piyasada da. Ha sen mi? Ne güzel karısın kız sen.
Herkes, herkes, herkes sultandır ya canı sağ oldukça.
Vallahi öyle.
Aynen.
Peki şey, kiralık ev yok da pancar var mı?
Hı. Var pancar.
Vallahi aldım ben pancar kokusu.
Vallahi bak. He.
Ana burası senin maşallah maşallah.
Hem de ne var. Var.
Pancarların kıçı olsa yemin ederim kaşırım hepsini.
<laughs> Nazar ol.
Ben böyle pancar görmedim. Anam.
Nazar olmasın diye değil mi?
Olmasın vallahi kız bacım. Buraya bir sen nazar boncuğu taksana.
Anca takacağım. Sen hatırlattın takamadım.
Vallahi inek boynuzu falan da kurbanda bul da. Ben sana getiririm. Çok boynuz var. Ben sana getiririm. Ana, e gelelim mi?
Gel buyur.
Ha, iki, iki telek pancar alayım oradan.
Aynen öyle. Pancar gel buyur.
Pişiririm eve gidince.
Al.
Hadi çocuklar gelin. Hadi siz de mi geldiniz arkamdan?
Pancar al.
Siz de mi geldiniz?
Gel, geldik anne.
Sen nereden biliyorsun benim buraya geldiğimi?
Takip ettik peşine,
Yürüye yürüye ayaklarıma kara su indi, pancar suyu gibi.
peşine takıldık geldik.
Ana. Heh.
Sensiz duramıyoruz.
Aynen öyle. Ana, kız anadan ayrılır mı?
Heh. Ana su gibidir. Susuz yaşanır mı?
Sensiz
Aynen öyle.
Ha.
yapamıyoruz, evet.
Aynen. Buyurun.
Yoksa kururuz.
Ana selamun aleyküm tekrardan.
Aşağılara da inebilirsiniz. Aleyküm selam. Hoş geldin sen.
Aa, bu çiçeğin adı ne Ece?
Ben hiç bilmem bu çiçeğin adını.
E, çiçek ya onun adı.
He, adı çiçek doğru.
Benim kapıda da var da.
Boru çiçeği diyorlar, bilmem ne diyorlar.
Ne?
Herkes boru çiçeği bilmem ne bilmem.
Boru çiçeği mi?
Bir de herkes bir şey diyor.
Onların anca boru gibi sesi çıkar. Nerede boru çiçeğiymiş?
<laughs> Her kafadan bir ses geliyor.
Neresi boruya benziyor onun?
Komşulardan bulduğumuzu dikiyor öyle, bildiğimizden alıyor.
He. Sorma vallahi.
<clears throat> Aşağılara da inebilirsiniz.
He. Aa bu ne, kaynanamın tabanı gibi duruyor orada.
Bu kaynananın tabanı gibi buraya <laughs> yaz gelirsin, Allah nasip ederse kafana gölge de yapacağım ondan.
Ha. Ha. Anam Ecem ne güzel çiçekleri.
<coughs> Daha tam açmadı, açsın da o zaman.
Kokla kokla kokla.
Abi ortancı dalı da açınca daha güzel oluyor.
Heh.
O zaman da gel ararım seni.
Ha, canım benim. Ortancalar ne güzel vallahi. Sen oraya nereden çıkıyorsun pancarlar? O kadar mı pancarlığın, başka yok mu?
Pancarlığım aşağıda var da biraz sertleşti ya.
Ha anladım.
O tazeleri var yine aralarında.
Özlem çantalarını al buraya tak.
Aha bunlar da roka.
Bu roka.
Roka.
Hı hı.
Fena koka. Ah. Oh.
İster içeri koyun, ister içeri koyun.
Oh. Oh. Mis değil mi? Değil mi yavrum? Ha bak.
Bunlar ne çiçeği?
Bunlar roka roka yavrum. Salataya koyduğumuz roka.
Roka mı?
Ha bak.
Gerçekten.
Tamam.
Allah.
Şaka yapacak halim mi var? Ter bir yerlerimden akıyor benim. İt gibi dolaşıyorum senin için kaç aydan beri.
Anne yedim onu.
İyi yavrum. Roka bu.
Kendine niye haksızlık ediyorsun anne?
Aşağı inip kapının önünde de çekersin.
Ha, ha inelim ha.
Aynen.
Abi ortancanın yaprağı bir değişik Ecem. Şey bu değişik duruyor. Isırgan gibi.
Bunlar iki çeşit. Pembesi var, beyaz var. Başka bir rengi yok.
Ha. Hangisi pembe? Bu pembe, bunu biliyorum.
Onu... Aha, ben pembeyim. Bana o çiçeklerim de pembe.
<laughs>
Nereden gitti?
<laughs> Açtım mı belli. <laughs> He.
Bana bak hele, oğlan oğlan uyumuyor hemen.
Oğlan uyuyor.
Bizi kovalamasın kalkıp da.
O sabah yok yok sabah işten geldi o yok oğlan.
Ee, anam ne güzel Ecim.
Hı hı.
Gel ha buralara bak, ha buralara, ha buralara. Heh.
Çekmiştim hiç.
Vallahi.
Aha nereye yedin?
Vallahi ne güzel yapmış kadın.
Anne bak bak.
Bütün bütün çalışmasını, bütün gününü. Aa, ızgara var mı sende? He?
He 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 tamam.
Aa, bunu ızgara yapalım.
<laughs> Var.
<laughs> Anam, aha bu ne güzel.
Onlardan çok var. <laughs>
Biz buna Fatma Gülü derdik. Vallahi.
Kasım patı diyorlar.
He.
Hı hı, beyaz açıyor.
Çok sevmiş yerini maşallah hepsine.
Saksıya dikmiştik ya. Hı hı.
He, çok güzel.
Ha?
Hele kıvırcıklara ne güzel. Anam Ece. Heh. Oy. Ay.
Buraya çekmemiş.
Civcivlerin de mi var? Ana yumurtayı kırmışsın ya Ece. Heh. Uh, ne güzel.
Civcivim var, tavuk var. Bakla var, bezelye var. He, boş orası.
Çok güzel. E boş diye bakmaya geldik ya yavrum.
Neyse, he, sen de şimdi
Nasıl bizi kandırıyor bakmasınlar dedim. Bir de bu kiralık ev yok diyorsun sen.
içeri girersen korkarsın.
Sen çok fenasın. İçeri girmiyor.
Girersen korkarsın,
Buradan
Gel Seval gel.
kaçarsın.
bakarız biz.
Rütubetten.
Gel Seval gel.
Olsun.
<coughs> Ondan yok diyor.
Olsun. Perde de bak Menderes döneminden. Ey gidi hey. O perdelerden büyüdük.
Aynen he, gelinlik perdesi o.
He vallahi.
Ya, vallahi. Bak, çileklerim var, var.
Anam çilekler ne güzel.
Bak pancarım orada da var.
Gel Seval bak bak burada ne var? Kedi geldi bak bak
He.
Bak bak
kedi aha.
He.
orada da var, orada da.
Çok güzel. Alırız oradan.
Kedi var. Çileklerimiz var.
He çok güzel.
Hı hı.
Vallahi çok güzel.
Nerede?
Olduğu zaman da gelin Allah nasip ederse abi yapıştığım yer.
İnşallah. Dereotu da var değil mi?
He.
Aha.
Bir orada bir tane tohum çıkmış oradan.
Ha, iyi dökülsün orada olsunlar.
Önce ekmiştim de ondan. He he, ondan sebep.
Anam ne güzel. Buralar hep size mi ait?
Yok, söyle benim ha buradan şuraya kadar bak ha yer belli.
Ha, anladım.
Ha oraya kadar.
Olsun yeter be.
Bu kadar yetiyor.
Ne yapacağım çok evi boş ver.
Ay sensin.
Orada tavuklar mı var?
He he, tavuklarım var, civcivler var öbür tarafta da.
Ha. Aa ne güzel.
Bütün video video dinlemiyorum.
Erik alayım bir tane.
Al.
Seviyorum ben abi eriği. Bak hele yaprağı kırmızı bunun. Kendi kırmızı. Bak.
Aynen öyle. Hı hı.
Anneanne bana alın.
Hah. Aha.
Yavuz Efe'ye de ver.
Yavuz. Bu erik Yavuz'un gözleri burnu delik. Al. Çok güzel. Fındık da var. Fındık oluyor bunlarda.
Oluyor oluyor. Hı hı.
Vallahi.
Hı hı. Fındık oluyor. Fındık zamanları. Bak çikolatan topluyor. Bizim burada iki fındığımız var. Şu üç. Üç de yukarıda bak.
İki fındığınız mı var?
Yetiyor yine ocak. Hı hı.
Ha, benim de bir fındığım var. Asma da, asma da var.
Ya. Asma yap şey dolması yiyeceğiz Allah nasip ederse demiştik ya, Tokatlı dedim dedin ya Tokatlı.
İnşallah. He.
Ben sana onun için dedim ya böyle olaydım sarardım.
He. E, sararken beni çağır ha.
İnşallah Allah nasip ederse aynen.
Aa, buraya oturur da sararım.
Burayı bahçe yapacağım, domates yeri oturup kapının önüne sararım.
Vallahi. Ha buraya.
Oturup burayı böyle domates yapıyoruz.
Ha. Ha ne güzel.
Civcivlerim de içeri girmiş herhalde.
Civcivlerin nerede hani?
İçeri. Var girmişler bak.
Tavuk atlamasın üstümüze. Ha.
Civciv. He.
Oo, hele şunlara. Ne kadar tatlı.
Buraya geçeyim mi çek?
Tamam tamam. Rahatsız etmiyor seni. Tamam. Ana. Eş ne tatlı oluyor bunlar vallahi. Tamam. Hı. Ne dedim bir daha söyle.
İstanbul'da köy yaşıyoruz diyorum.
Vallahi öyle ne güzel.
Ee, buraya öyle.
Vallahi o kadar şanslısınız ki. Şöyle saraylara değişilir mi ya?
Hamdolsun şans. Bu rahatlık tabii ki.
Bak böyle otururken önünden iki sinek geçecek.
Temiz hava. Bir de geçer işte.
Ha, vallahi yalan demiyorum.
<laughs> Bak.
Ciddi Hadi pancarı nereden toplayalım şimdi?
Aynen tabii ki. İşte oradan bak, orada daha sadesi var.
Anneanne
Ha, iyi hadi.
Yoksa buradan aldım. Gel.
Tamam.
Elif.
Ha.
Elif hissettim ben. Elif.
Şuna şuna. Şuna gözleri varmış da düğme gözlü yine. Tavukları izliyor. Hele. Öksürük mevsimlerde eşek baklası da var bak.
Bakla da var. Ne he?
He.
Sever misin?
Severim tabii, dereotlu yine ne güzel olur. Ha, anam has yine.
Alır.
Sarımsaklı yoğurdu da dökeceksin üstüne.
Değil mi?
He.
Tatlı olur.
Aha buralarda ateş olsaydı hemen pişirir de yerdi. Al Seval.
Ateş evde var.
Yavuz. Evde ne yapayım, ben evi sevmiyorum.
Aldım.
Ha, Seval.
Dışarıya da pişiririz istersen. Böyle dereotu yok ama dereotu.
Var ya orada yeter o.
Ha bir tane. Tamam pişiririz.
Ha, önünde iki tel görünsün yeter.
Pişiririz ayağıma. Ne? Hadi abimle geleyim gel. Haydi.
Haydi.
Anam benim eteğim vardı. Ben hazırlıklı geziyorum dışarıda, pancara denk gelirdi toplarım diye. <laughs> Ha.
Ha burada.
Ha.
Bak, demedim mi sana ben köşk burası?
Aa, vallahi ne güzel. Haydi.
<coughs> Konuşmaya da fırsat yok ki.
Olsun. Öksür, rahat öksür, çekinme.
Öksürükten.
Mevsimler insanı öyle yapıyor.
Mecbur öksürüyor. Bu ya bir şey değil.
Burada oturan var mı?
Yok. Yok. Yok.
Vallahi.
Burası Rize. Rize'de şimdi.
Ha.
Yazında geliyor şey Şarköy'e gidiyor.
Kabaklara basma, kabak dikmişsin.
He, hemen yeni diktim onları.
Haydi.
Bak sen pancar eriyecek mi ben seni diyordum.
Bak bak.
Burada pancar eriyecek şimdi. <laughs> Ne?
Ha ya pancariler beni bekliyor bak. Bak, bak ne güzel. Ha, maşallah maşallah.
Ha, poşetin birini sana vereyim.
Ha.
Hı.
Ver.
Ben şalvarımı giysem de aa, ben ne yaptım kendime bak.
Anam sen ta buradan ağrıp topla. Ne yaptın?
Şalvar şey yapayım da geleyim ben giyeyim.
Ne oldu?
Lastik toz oldum bir şey değil.
E girme, bir şey olmaz be. Gel ben toplarım, sen girme gel.
Girerim girmeyi de unuttum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak ileride daha tazesi var.
Ha.
İstersen oraya kadar gidebilirsin.
Tamam. Aa, buradan aşağı düşersen beni bulamazsınız.
Düşme. Aşağısı biraz şey.
Uy.
<laughs> Dikkat et.
<laughs>
Nasıl olsa üç, üç kişiyi kaldırırsın.
Aynen. İncitmeden gireyim şöyle. Ha maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Derya deniz bunlar. Derya deniz. Sülük mülük yok herhalde.
Güneş vurdu mu olmuyor. Yine de gözle.
Ha. Ben onu tek tek seçerim evde.
Aynen öyle. Öyle olur. Zaten mecbur seçiyorsun. Önüne bak anne. Olsa da olmasa da.
Bana derdi mi annene?
Yo yo.
Anne.
Hayır.
Bana derdi mi?
Yok yavrum sen gelme buraya çocuğum.
Sen düşersin yavrum düşersin.
Ha. Satıyor musun sen bunları?
Yok. Ben satmadım. Kimse almıyor ki zaten daha. Öyle ben satmadım. Sadece ben tavuklar için. Ha bu komşumuz geldikçe o alır dedim. Ben yerim.
Ha ne güzel paylaşıyor.
He he aynen. Komşumuzun, komşumuzun bahçesi.
Allah razı olsun.
Burası zaten ha bu evin bahçesi olduğu için.
Ha. Hele sesine ne güzel çatırak çatırak hediye.
He çatı çatı değil. Aha bu ara ya daha da sertleştiydi yoksa.
Artık mevsimi geçer yavaş yavaş.
Zamanı geçiyor ya. He he.
Pancarın. Düşersin.
Evet.
Düşersin.
Aşağı düşersin. Aşağı tutacağım seni ben.
Hah.
Sus sus. Anne ne yapıyor? Çek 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 çek.
Hah.
Çek çek.
Heh. Benden mutlusu yok şimdi, pancarların içindeyim.
Değil mi?
Heh.
Yeşillik gerçekten güzel oluyor.
Ha.
Hem hafif oluyor.
Ben bakınca da yeşil görmek istiyorum, yerken de yeşil görmek istiyorum.
Değil mi? Her tarafı yeşil olsun istiyorsun sen.
Ha, yeşilliği çok seviyorum ben. Aşığım resmen yeşilliğe. Heh.
Yeşilliğe kim aşık olmaz, ne güzel. Temiz temiz havasını soluyorsun.
Yeşillim, yeşillim, yeşillim aman. Heh. Oy. Çıtır çıtır, çıtır çıtır.
Bir bakayım arada çok sertlerini mi aldım yoksa diye.
Yok yok sert değil bunlar var ya, lokum olur lokum.
Güneş vuruyor ya. Tabii.
Bunlar ateşi gördün mü var ya erim erim erirler.
Aynen öyle.
Beni görüp eriyenler gibi.
O Mustafa'nın yanına da orada vardı taze ama.
Olsun, aldım ben oralardan yine bir iki.
Allah istediğin kadar.
Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun. Allah'ın verdi biz de yiyelim ne yani hep beraber olalım.
He.
Bunlar böylece sapını da doğruyorsun da alma öyle.
Ne güzel. Yo, atıyorum sapını vallahi.
He.
He. Anca dolmaya oturunca dolmayı hallediyor.
O zaman ha burada alıp ayırırsın da öyle götürdün.
Bir başıma nasıl yiyeyim bu?
Bir daha taşımazsın o aşağı.
Bir şey olmaz.
Tamam.
İki doğal da fazla alalım ha buralardan.
Allah Allah bak oraya doğru daha da var. Bu tarafa kadar çoğunu aldın mı da?
He.
Yine
Pecik yaprağı da al.
Heh. Yoğurtlar haşlar da Pakize.
Onda dolması güzel oluyor. Yumuşacık yani dolma, yoğurt, yoğurt tutuyorsun.
Ha.
Herkese ne yersin?
Pakize lefir lefir ye.
Ne güzel hani.
Komşumun ineği var, ineklere veriyorum onları da.
İneklere mi?
He, komşumuzun ineği var, ineğe veriyorum gelip inek yiyeceğim.
Ha, ben de senin inen mi var sandım.
Yok, benim ineğim yok. Benim tavuklarım var.
Bizim öküzler var değil mi?
Üç tane de benim var.
<laughs> Üç tane de benim var.
He, birisini yolladım demin.
Ya dört tane Yavuz da var.
He, değil mi?
He.
Allah eksiklerini göstermesin inşallah.
Amin. Amin yavrum. Heh. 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 Tamam yeter aşkım. Yeter bir tane. Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Bir daha gelmeye yüzümüz olsun.
Ne demek? Her zaman olsun. Mevlam vermezse biz de yemezdik, sen de yemezsin.
Öyle.
Oldu mu? Verdi mi Allah'ına?
Her şey Rabbimden.
Aynen. Rabbim verecek ki alacağız.
Hayır. Yazın burada oturursunuz siz.
Yazın buraya yukarıya oturuyor. Şemsiye koyuyor oraya.
He he he.
Dedin ya kaynanam bilmem nesin diye.
He. Ne yavrum? Ne oldu?
Bu şaka mı? Ha? Bu şaka mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Ye baklayı, at taklayı.
Konuşmaları zaten benim.
Anneannem anneanne.
Heh.
O bakla enginarı da koydun değil mi?
Bak. He, bu işte yavrum.
Ablam ben de yapraklarını kopartıyorum zannediyorum ya.
Yok. Heh.
Dikkat et anneciğim, dikkatli kopar. Ben de
Bir baklayı,
Bak yavrum.
koparmak istedim.
at taklayı.
Hayır, ben de koparmak istedim.
Görüyor musun?
Hmm.
Ne kadar güzel.
Olmuş değil mi bunlar?
He.
Fasulye değil değil mi o?
Yok.
Yok bakla.
O zaman bunu poşete koyuyor.
Ana karınca bak nasıl ısırdı koluma ha.
Ha.
Değil mi?
Vallahi ısırdı. Senin karıncaların saldırgan ya kız.
Aha bunu. Onlar da yaşıyor adamlar. Vahşi olmuşlar.
Oradakiler çok büyük. Güzel.
Anneanne ben ne derdim?
Tamam siz ellemeyin yavrum, kırarsınız belki.
Sever buraya gel Sever.
Kırılmasın.
Yavuz karıncalar ısırıyor bak ha.
Ha, karıncalar vallahi ısırıyor, gemiriyor adamı.
Bak bak bak. Gel.
Doğrudur çünkü onlar da.
Aha ha bak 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 burada ne var bak bak. Aha bak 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 bak.
Şimdi de kız niye ağladın?
Yalan ağlıyor, yalan. Hep ağlıyor.
Bunlar aha.
Bu aralar o kadar ağlıyor ki.
O ilgide değil, ilgilensinler diyedir.
Oo kocaman.
He.
Çocuklar akıllıdır.
Evet.
Baba annem.
E, e, yemiyor ya.
Bu, bu alınır mı anne bu?
Anne bak.
Alayım mı?
Al yavrum al.
Şunlar küçük özde. Aha, oo. Maşallah, subhanallah. Neredesin? <laughs> Kocaman.
Ay çok güzel sevmiş yerini.
Ee, aa, orada da var.
Aynen.
Anne dikkat et.
En sevdiğim şey böyle ağaçtan, dalından.
Ötüyorlar orada.
Bahçesinden toplam şey dalından toplaması değil mi?
Hı hı.
Ben ya bana götürüyorum.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Heh, poşeti ben aha bunu yetiştirebilirim.
Şöyle. Allah götürdü.
Ben taktım.
Bir şey olmaz, alırız alırız.
Heh.
Al.
Yeter yeter. Yeter pembişim.
Tamam yeter.
Yeter bir tane.
Yeter abla.
Onun çok şey yok da.
Yeter.
Heh.
Anne ben annemi kesiyorum.
Çok güzel.
Benim oraya sacıyam var bak sacıyak ateş ateşli.
Bezelyelere bak bezelye. Hani sacıyak?
Olmuş mu?
Aha yukarı çıktım bakarsın.
Ha.
Düştü mü hele?
Bura köy yeri. Hani köy dedim ya köyü yaşıyoruz.
Vallahi ne güzel. Ha ne güzel vallahi.
Onun için.
Ha.
Vallahi süper.
Aha. Yeter yeter. Tamam. Hı.
Tamam abla tamam.
Tamam. Geç.
<laughs>
Ha. Gel tamam. Tamam dağılma. Yeter bu kadar. Hı. Al. Al yavrum. Tamam aşkım yeter vallahi yeter. Heh, çok. Al. Al. Daha toplama.
Davuk bile yeter dedi bak.
Fıstık. Bunların eline taktım.
Minik minik gül ne güzel açmış.
Gel.
Ya Elhan'ın olduğu her yer şey alıyor.
Evet.
Dağıtıyor her yere.
Heh.
Büyüme gözlü.
Heh.
Şurada, şurada, orada vardı geçen sene birkaç tane. Benim yeğenim diyordu işte, hala senin evin gibi hep böyle merdivenli.
Şey.
He.
Öyle tarif ediyordu bana. Şey, seni anlatıyordu.
He. Ha, ha sıcak ha.
He he, işte ha buraya varın o
Çok
Ama bak.
zaman.
Heh.
Burada yap o zaman ya da evinde yaparsın kendin yersin.
Çiçekleri ben çok seviyorum.
Daha ben yaparım yine toplarım da. Nasıl istersen.
He. Şimdi yapmayalım.
Öyle.
Şimdi geç kalırım.
Aynen. Evinde yap ye. He aynen.
He. Ondan sonra ama buraya gelip bir şey yapıp yeriz.
Hı hı. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Tamam.
Tamam mı?
Biberler de çıkacak Allah nasip ederse. Ha bezelyem var. Bak bezelyeyi gördün mü?
Bezelye var. He.
Daha tam çıkmadı.
Biz onu haşlayıp kızartıyoruz.
Ben de öyle. Hı hı.
He.
Tavada ununu kızartıyorsun.
Şimdi o ne zaman geçer?
Yemek de yapıyorum. Daha tam ay yeni yeni böyle çıtırık dökmeye başladı. Tam olmadı daha.
Tam dökünce sen bana bir alo yap.
Tamam. Tamam. Öyle
Arı
Onu gelir burada
yaparız.
vız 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 kondu oraya bak.
kızartır da yeriz bir güzel.
Aynen.
Bak arı var orada bak.
Heh.
Vız vız çiçeğe konuyor.
Onda ha belli olur hem o zaman da bir şeyler de ben
Heh.
Bak
Tamam.
ayarlarım. Ben öyle düşünüyordum.
bak bak.
Tamam.
Çiçekten şey alıyor bak.
Tamam.
<clears throat> Heh.
Oturalım öyle şöyle şey.
Gördün mü?
Heh.
Dalma.
Azıcık oturalım ha burada.
Oturun.
Baksana ne güzel.
Anne bak.
Söyle bana güzel kadın, her şey yerli yerinde mi?
Oraya oturun. Gel ellerini yıka istersen. Ha, o, o kendi havasını.
Karanfiller susuz kalmamış
Nereye oturuyor?
<laughs> Ya içeri gel oturun.
açmış.
İçeri gel oturun içeri.
Yok yok aşkım yok yok. Bura bura bura.
Ya şurada sonra.
Bu baklıyı verdi de niye yeşil soğan vermedi? Soracak değilim ya.
Yavuz bakalım.
Baklıyı veren onu esirgemez herhalde.
Yavuz
Allah.
Her şeyi ben düşüneceğim, her şeyi.
Yeşil soğanı ben alırdım sana.
Sen alırsın ha bu kadar. Sen ne yapıyorsun? Gel bir şey hazırlama, gidiyor biz, gidiyor. Bana bak, giderken başka bir ormana uğrayalım da o baklayıp ateş yakıp pişirip yiyelim. Burada pişirirsem o da yer. Yemesin.
Bize anca yeter değil mi?
Ee, ne pişirip de ona mı yedireceğim? Allah Allah.
Orada onun var zaten. Yapsın yesin.
Bana ne kendi pişirsin. Hem toplayacağım hem ona mı pişirip yedireceğim?
Biz değil mi?
He. Allah Allah.
Neyse giderken biraz yağ, un, şeker falan alırız.
Yağını da versin.
Ha. Değnekle kovalamasın sonra.
<laughs> Yok, böyle olunca seviliyorsun.
Ha. Ha.
Tabii. Böyle olacaksın yavrum. Yiyeceksin, yiyeceksin, yememiş gibi yapacaksın.
Açım aç değil.
Bana bak söyleme ha. Su, yeşil soğan topladığını.
Yok canım. Durdurdum ben, devam edeyim mi çekmeye?
Ha, dur dur. Neyi durdurdun lan?
Ha, tamam. Video.
Ne videosu la?
Ha, ne videosu? Ne bileyim ben.
Ne videosu? Video nerede hani? Kamera mı var burada? Aa, incirin tepesinde.
İncirler olmuş mu?
Bari kalsaydın incirler olana kadar üç göze bak. Bunu Antalya'da üç göz dediği. Malta eriği. Değil mi?
He, hem altı Mehmet ona muşmula diyordu.
Muşmula o değil, muşmula tönge.
O değil ama ona Antalya'da hep muşmula diyorlar. Niye diyorlar bilmiyorum.
Buna üç göz de deniyor.
He. Hep muşmula diyorlar yani genellikle.
Ana ne getiriyor bak. Ne gerek vardı?
Sıcaklanırsın serinleyince.
Ayran mı o?
Hı hı.
Baba ayran iç bayra düşmeyek ha.
Yok olmaz.
Ha.
Serinle diye sıcak havada onun için.
Sen vallahi hiç beni düşünmeyen ha pembe.
Niye düşmedin mi?
Sen bana baklayı verdin de demeyen ki.
He.
Orada iki tutam da yeşil soğan al da o baklıyı soğanlı gene pişirirsin demedin.
He.
Sana çok alındım ben.
Çok mu kırıldın?
He, çok alındım.
He.
<laughs> Çok darıldım ben sana.
Mama geldi.
Allah seni yesin. Ayranı döktün.
Döktün döktün hep pembe abla.
Sana heyecan yapma diyorum ben.
Heyecan yapma.
Heyecan yapma.
Ay, günah yine döktü.
Kız mama geldi, mama geldi. Al mama. Aha,
Ay öksürük var tadında.
Gel otur gel.
Getireyim sana öksürük. Beni
al al al.
Anne
bu arayı gel.
Al
yedin mi?
He, şey, yeşil soğanlı güzel olur da.
getireyim ben. Otur annem otur aşkım.
Böyle hemen pösüleyeceksin yağın içinde, hemen atacağım
Değil mi?
Ben sana enginar alayım.
baklasını.
Enginar da yap. Çok güzel olmuş enginar ya.
He.
Vallahi var ya hayat
Baba ayranı içince ayrı düşmeyi hemen.
Yok düşmeyiz.
hayatımda hiç öyle enginar yemedim ben.
Düşmeyiz Allah'ın izniyle niye ayrı düşürelim?
Oy.
Bir enginar yaptı. Daha hala tadı damağımda.
He.
Allah'tan hayatında yememiştin
Hey Allah.
Yavrum öyle
ha.
Ya yedim.
şeyler söyleme. Millet zanneder ki Engin'i yaptı onlar.
Hayır.
Bak.
Ya yedim de mesela yani ne kadar yesem de insan böyle lezzetli olunca yine istiyor yani böyle yememiş gibi oluyor.
Sevgi demek ki daha demek ama için değil. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Anne.
Bunun konuşmaları.
Yoğurdu da kendin mi yapıyorsun?
Hı hı, kendimize.
Vallahi belli ne kadar lezzetli.
Komşumuzun şeyi var, ineği var burada.
He.
Semoş sen çek de bir de ben içeyim.
Aha.
He?
Sen çek de bir de ben içeyim.
Afiyet olsun.
Duydun mu?
<laughs> İçmesen dolu ben içerim sen yere.
Döktün kız.
Köpek lahanayı toplayan sen miydin pancarı?
Evet.
Ha. Kazık gibi dikildin karşımda.
Duydun mu?
Hiçbir şey yapmayan yapayım diye.
Kiraz senin mi Ecim?
Hı hı. Hı.
Anam Ecim vallahi ben, beni kirazlar olunca da çağır.
Çağırırım.
Ha buradan aşağı bağır ben. <laughs>
Sen de iyicene beleşçi oldun ha.
Ben çevremden böyle öğrendim.
Güzel.
Beleşçi Semoş.
He. Allah Allah.
Olsun, oğlumun diğeri Allah nasip ederse.
Hele şuna hele. Hopla yürek çekirge, zıpla yürek çekirge.
Bardağı bırak, bardağı bırak.
Çekirgenin ayağında, çekirgenin
Ee,
He?
ayağında narinli narinli,
Tintin.
ah ah annene oynatıyor ki de yolunu gözlüyor.
narinli narinli. Ben de sandım kaymakamın, ben de sandım kaymakamın gelini gelini, gelini gelini.
Annem böyle geliyor kızım.
Hopla yürek çekirge, zıpla yürek çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.
Ah, oynuyormuş ki ya.
Hemen oynuyor çekirgeye.
He he.
<laughs> Allah!
Başka bir şarkı söyle anne. Mesela. Oyun oynar mı? Var mı öyle?
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Gördün mü? Hı.
Haydi!
Ama ona daha çok çekirge yakışıyor.
He.
Ona alışmış da.
Semazen'i falan mı izledi bu Semazen gibi dönüyor etrafında.
He, aynen.
<laughs>
<laughs> Ay, çok güzel canım yerim. Vallahi bayıldım ya.
Vallahi harika abla.
İnan ki.
Yerimiz güzel bize bırakırsalar inşallah.
Çok güzel.
Hayır hayır hayır.
Bakalım ne yapacaklar, ne edecekler bakalım.
Bırakmazlar, doğru diyorsun.
Pis.
Hayırlısıyla inşallah.
Dur kızım.
Neyse yıllar geçer o zamana kadar.
Gel.
Ver birini bana ver.
Ay çıkarayım ben ya.
Olsun olsun haydi.
Çantalarını
Heh.
Bugün deme
falan.
Allah razı olsun.
İnşallah hepimizden razı olsun.
Bizi ayranladın.
Anne ah anne tutturdu.
Heh. He yavrum.
Tutturdu.
Heh.
Sana sordum da.
Ecim hakkını helal et.
Helal olsun. Ne demek helal hoş olsun.
Vallahi uğraştın bizim için.
Ne demek? Ne yaptın uğraştın?
Ana canım benim.
Dikkat et dikkat.
Ona gelin buyurun.
Heh.
Anne şeyle bak bak dikkat et.
Gelirik gelirik sen de gel.
Dikkat et dikkat diye bak.
Dikkat et ha. Heh, böcek.
He, böcek göz bir de dikkat et diyor.
Ha. Heh. Konuşuruz, haberleşiriz, tamam mı?
Aynen aynen.
Allah'a emanet ol.
He he. Siz Allah'a emanet olun.
Heh.
Güle güle.
Haydi.
Aynen haberleşiriz.
Heh. Çok güzel buralar ya. Bak.
Baya baya tutmuş ha.
Vallahi ha, çok var, çok maşallah.
Hı hı.
İlaçlıyorsunuz mu?
Hı hı. Yok. Biz hiçbir şey ilaçlamıyoruz.
Ha, doğal.
Allah ne verdiyse doğal. Hı hı.
Ne güzel, vallahi çok güzel.
Ha. Hiçbir ilaçladığımız yok.
Ha. Ha, açın bagajı ha.
Osman baba.
Ha, ha, ha.
Anne.
Çekirge geliyor.
Bastır arasına yavrum ha.